Ece, hepsi seni bekliyor.
Hepimiz sırtımızı sana dayamışız. Sen bir gitsen buralar toz duman. Sakın bizi terk etme.
Annen hasta. Durum ciddi.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. Yabani dizisi 2 hafta ara verecektir. Aradan sonra bir hafta devam edip final yapacak. İzlenmesi düşük olan Yabani devam etsin diyenler videoyu beğensin. Evet, 50. bölümde Neslihan çok hasta. Ölümcül bir hastalığa yakalanmış. Bu filmin direği Neslihan'dı. O ölürse film final yapar. Bu gidişle Neslihan'ın iyileşmesi biraz zaman alacak. Fakat filmin finali de yaklaşıyor. Dizimizi merak edenler takipte kalsın. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.